Bugün sizlerle ideStatik programında ideStatik 11 versiyonunda perdelere yatay yük tanımlamayı göstereceğim. Toprak yükü tanımlamayı göstereceğim. Örneğin şuradaki iki tane perdemize bir toprak yükü tanımlayalım. Hemen seçtik, sağ tıkladık, yük ekle, perde toprak yükü kısmından bodrum katımızın yüksekliği 3 metre ve tamamında toprak olduğunu varsayıyorum ve üst kot olarak 3 metre giriyorum arkadaşlar. Tamam dedim. Bakın yüklemeler kısmından buradaki toprak yüklemelerini de görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen analiz yapalım. Analizi yaptık. Analiz sonuçlarımız ekrana geldi. Buradan analiz sistemi ayarlarından bakın deformasyonlar kısmında HD yüklemesi altındaki perdedeki deformasyonları zaten çok net bir şekilde buradaki toprak yüklerinin yaptığı deformasyonu görebiliyoruz. Yine buradan kabuk sonuçlarına geldiğimiz zaman buradaki toprak yükünün yarattığı momentleri de bakın HD kombinasyonunda moment 2-2'de bakın şuralarda yaptığı deformasyonlarını da görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen buradan bakın yükleme durumlarından burada bir toprak yükü tanımlaması var arkadaşlar. Bakın dinamik toprak yükü ve statik toprak yükü olarak iki tane toprak yükü tanımlaması yapmış ve yine bakın burada kombinasyonlarda betonarme tasarım yükleme kombinasyonlarına bakın HD'li kombinasyonları görüyorsunuz arkadaşlar ve HS'li kombinasyonları statik ve dinamik yükler altında kombinasyonları da yapıp en elverişsiz olarak moment değerlerini buluyor arkadaşlar. Bakın buradan yine kabuk sonuçlarından HD ve HS olarak ayrı ayrı da buradan değerleri görebiliyoruz arkadaşlar. Yine deformasyonlar kısmından HD ve dinamik ve statik toprak yükleri olarak buradan deformasyonları görebiliyoruz ve bunları hareketli olarak da oynatabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi perdelere eklediğimiz toprak yükünün burada yarattığı deformasyonları görüyoruz arkadaşlar.